Nerede bu adam Şükrü?
Neredeyse gelir abi.
5 dakikası var abi.
Sen şimdiden ısınmaya başla abi. Geldiğinde direkt dalarsın.
Çok sinirliyim Şükrü. O adam bir gelsin geberteceğim onu, geberteceğim.
Gebert abi gebert. Beni bu hallere soktu ya. Gebert.
Kırıtma, kırıtma.
Tamam abi.
Hala gelmedi oğlum. Başına bir şey gelmiş olmasın.
Allah korusun abi. Bizim temiz bir dayağımızı yemeden hiçbir şey gelmesin adamcağızın başına.
Şükrü. Şükrü, aradığımız adam bu mu?
İnşallah o değildir diyeceğim ama karanfili var.
Şükrü, karanfili sakla oğlum.
Ne o? Tırstın mı abi?
Ne alakası var oğlum? Gerçekten o mu? Emin olmamız lazım. Delilendirme beni. Adamdan korktuğumu mu zannediyorsun? Seni var ya çiğ çiğ yerim ha. Pamuk Prens'in bu adam olduğundan emin olmalıyız. Yiğido, şu adamın mesaj at bakalım.
Hemen abi. Maalesef bu adam abi.
Ne diyor?
Sabırsızlıkla seni bekliyorum diyor.
Eyvah.
Ne demek eyvah? Tırsacak mıyız bu adamdan oğlum?
Yok be abi. Ben adamcağıza acıdım. Başına geleceklerden habersiz. Sabırsızlıkla bekliyorum diyor.
Ha, İyisini ben içimden ona kadar sayayım da sinirim geçsin.
Abi geçmezse 100'e kadar say. Ne yap yap şu sinirin geçsin.
Bana bak Yiğido. Bir daha bak bakalım oğlum, bir daha bak. Yanlışlıkla elin garibanını dövmüş olmayalım.
Burada başka adam yok ki abi. Sana küfreden Pamuk Prens kesin bu.
O zaman hazır ol Şükrü.
Abi sen önce bir kabasını al. Sonra incesine ben yardım ederim.
Oğlum bu adam benim elimde kalır. İyisi mi? Bu işi Şükrü halletsin.
Olur mu Hüseyin abi? Şimdi ben böyle kadın halimle.
Bana bakmayın abi, ben teknik servisim.
Abi bakma öyle göründüğüne. Aslında içi kofalıyor bunların.
Kofalıyor değil mi Şükrü?
Evet abi, yeminle doğru söylüyorum. Allah bunlara boy vermiş, gerisini koy vermiş.
Koy vermiştir değil mi?
Sen var ya Hüseyin abi, buna bir tokat çaksan yemin ediyorum yarısı boşa gider.
O zaman hiç çakmayayım Şükrü. Neden boşa gitsin ki?
Yersin sen bunu Hüseyin abi, yersin. Bence hiç düşünme, hemen dal.
Yerim tabii ki. Yalnız yanımdan ayrılmayın. Sinirlenip adamı hastanelik edecek olursam adamı elimden alırım. Ne diyor?
Dallama diyor abi.
Bana diyor.
Hepimize diyor abi. Yanlarında kadın olmasa girişeceğim diyor.
Hakikaten ileriyi gören adamsın abi. İyi ki kadın kılığına girmişim be.
Bırak şimdi. Ben bu adamın yanına gidiyorum abiler. Dikkat edin yalnız bana.
Bence ona kadar say abi.
Sen kime dallama diyorsun birader?
Sana dedim ne olacak?
Şükrü. Şükrü. Şükrü.
Benim acele gitmem lazım. Yemeği ocağın üstünde unutmuşum da birden aklıma geldi.
Şükrü. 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 Şükrü.